Bana getirdin. O zaman küçüktü. Bunlar,
Buydu bu 10 gramlık, 10 gramlık.
Anam dedi tarlaya gidemiyordu Bartın'da. Anam tarlaya gidemiyordu. Bunu sürdüm dedi, koşa koşa gidiyor dedi.
Bu melhemi kullandıktan sonra inan sanki yeni dünyaya gelmiş gibi rahatladım.
Faydasını gördün mü hocam?
Hocam şöyle söyleyeyim, merdivenleri çıkamıyordum. Çıkıyordum tutunarak, o korkuluklardan tutunarak böyle. Yani kısmi bir felç gibi.
Bir seneden beri kullanıyorum ve hakikaten harika. İsmi üstünde gibi mucize. Hemen alıyorum bu mucize ürünü, ellerime sürüyorum. Bir zaten kulağıma da yansıdığı için kafam da ağrıyor benim. Kemal Bey, hem kafama sürüyorum hem ellerime sürüyorum.
Doğru söylüyorsun. Baş ağrısı, sinüzit ve migrene. Bakın şurada bir şey söyleyeyim hocam.
Evet.
Bakın sevgili izleyiciler, mide ağrınız varsa bunun ağrısı sırtınıza vuruyorsa, böbrek ağrınız varsa bunun ağrısı vücudunuzun bir yerine vuruyorsa bunun hiçbir faydası yok.
Buyurun hocam.
Paranızı verip almayın. Paranızı boşuna harcamış olursunuz. Bunu açık açık söylüyorum. Eklem rahatsızlıklarına, bel fıtığına, boyun fıtığına, sedefe, egzamaya, sinüzite ve migrene, iltihaplı romatizmaya.
Ya Kemal abi. Kemal abicim çok özür diliyorum.
Şimdi bazıları hanımefendi alıyor, diyor ki midesinin ağrısı sırtına vuruyor. E kardeşim bunun faydası olmaz. Boşu boşuna parasını veriyorlar.
Abi özür dileyeceğim. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet. Sana anlattıracağım şimdi.
Sana bir şey söyleyeceğim özel. Şimdi bizim hani böyle televizyonlarda veriyoruz ya krem mrem, inanmıyorlar, anlıyor musun? Şimdi ben abi bir şey sormak istiyorum ben.
Çok sahtekar dolandırıcı var. Sor abicim.
Buyurun, buyurun efendim.
Abi sen Avrupa'da yaşıyorsun değil mi?
Ben Amerika'da yaşıyorum.
Amerika'da.
Evet.
Seni buraya para verip de mi getirdik?
Hayır. Söyledim eşim.
Allah aşkına.
Hayır. Ben kendim geldim ama iyi ki gelmişim. İyi ki gelmişim. İyi ki bu mucize kremle tanışmışım.
Sen iyi ki tanışmışsın. Ben de her reklama çıkmam abi. Bu ürüne kalıbımı basıyorum.
Allah'ıma binlerce şükür. O veren arkadaştan Allah razı olsun. O kadar iyiyim ki şimdi merdiveni koşa koşa çıkıyorum. Allah razı olsun bin kere.
6 aydır bu kremi kullanıyorum. Gerçekten mucize bir krem. Faydasını da gördüm. O yüzden buradan ben herkese tavsiye ediyorum.
Yo, zaten demin ben şarkı söylerken oynuyordun şurada. Çifte telli oynuyordu.
Almamazlık etmesin. Biz kullandık ki bunun faydasını gördük ki biz sizlere tavsiye ediyoruz.
Ey maşallah.
Çok da iyiyim. Sağlıklıyım da şu anda. Ne bel ağrım kaldı, ne kol ağrım kaldı.
Ve eşim geldi, ben iki büklüm ayağa kalkamadım. Ne oldu dedi. Belim çok ağrıyor dedim. Bu kremden sür dedi bana. O gece sürdüm. Ertesi günü kalktım evin falan süpürürken süper bir rahatlık hissettim kendimde. Çok süper. Dört dörtlük.
Ağrın yok.
Hiç bir damla dahi yok.
Bunları hiç kullanamıyordum. İnan ki yani yemek bile kaşık elimden düşer.
Elin öbür yüzünde şöyle düz tutalım elini, tam böyle düz tut. Görüyor musun?
Yani yemek bile yiyemiyordum. Kaşık elimden düşüyordu çünkü.
İltihaplı romatizmayı var ya, iltihaplı romatizma.
Ondan sonra bu ilacı kullandıktan sonra inan ki kendime geldim. Size o kadar teşekkür ederim.
Şu yapamadığın hareketler var mı? Yapabiliyor musun?
Şimdi yapıyorum.
Aç kapa, şöyle şöyle baş.
Bak bak yapıyorum, örgü bile örüyorum bak.
Bak bir de örgü.
Örgü örüyorum. Örgüye başladım örgüye.
Bir de.
Bir ay önce onu kullandım, sabah akşam kullandım.
Artık bacağımı da rahatlıkla kullanabiliyorum. Çocuklarıma yemek yapabiliyorum. Rahatlıkla yürüyebiliyorum. Çok mutluyum. Her şey için de teşekkür ediyorum. Herkes kullansın.